Anne bir dakika bekle, geliyorum.
Oğluş nerede kaldın? Oğluş nerede kaldın? Selamlar, selamlar.
Kıyafetimi giyiyordum.
Oy sen kıyafet giymeyi de mi öğrendin?
Evet, ben kıyafetimi giyebiliyorum.
Artık bez bağlamayacağım o zaman sana.
Bağlama.
Aferin sana. Sana ne hediye alsam acaba?
Anne bugün hangi arabayı süreceğiz?
Bugün biraz eski model araba olacak ama var ya, makine ya makina. Bugün güzel bir sürüş yapacağım. Arabam kara şimşek gibi. Şuraya bak, simsiyah. Ah ah.
Anne beklesene bir.
Gördüğünüz gibi arabam güzel, atladı ne olur. Bugün seni gezdireyim biraz. Bak görüyorsun değil mi? Manevralarımı görüyorsun değil mi? Şekilim şekil. Evet. Bugün
Anne telefonumdan birisi mesaj atmış da. Garfield da geliyormuş, yakınlardaymış.
anladım oğluş, anladım anladım. Telefonunu kapat. Benimle gezerken telefonun açık kalmasın.
Tamam ya, tamam. Oy anne ne yaptın?
Evet. Ne yaptım? Araba sağlam mı değil mi kontrol ettim işte ya.
Güzelmiş.
Evet. Ben mi güzelim, arabam mı güzel?
Sensin tabii ki.
Arabam güzel. Arabam daha da güzel. Evet, evet arkadaşlar. Bugün geziyoruz. Kafamıza göre. Kafa nereye biz oraya diyoruz ve geziyoruz. Gezişimizde canımız nereye isterse oraya gidiyoruz. Bakıyoruz.
Uuu, çok hızlı gidiyoruz.
Ya bütün E D S'ler sana kurban olsun ya. Bugün var ya bu arabayı parçalayana kadar böyle bütün kuralları çiğneyeceğim. Gördüğün gibi çiğneye çiğneye gidiyorum. Direkti. Arabaydı. Trafikti. Başka ne bıraktım acaba geride?
Arabaydı, trafikti, lambalardı, direklerdi.
Levhaydı. Hiçbirisini takmıyorum. Çünkü ben örümcek anneyim.
Evet, çok hızlı gidiyoruz.
Ya be amca ya, be amca kafana güneş mi geçti be amcacım ya? Nerede durduğunu bilmiyorsun ya.
Ah anne, ah, ah, ne yaptın be ya?
Ay üzüldüm de şimdi ya, tüh. Vurduk ya, ölmemiştir inşallah. Kaçalım da polisler bizi yakalamasın.
Bayılmıştır, bayılmış.
Aha giderken bir de üstünden de geçtim.
<laughs> Ee, tost gibi yaptın, tost gibi.
Oh! Ya valla bugün diyorum ya sana, benim kafa güzel güzel.
Oy anne yavaş yavaş ya yavaş.
Bugün bütün kuralları çiğniyorum dedim sana.
Oy.
Bütün hataları yapmak serbest bana.
Vay yine çarptık ya.
Adam öldürmek de, arabayı vurmak da, direkleri yıkmak da serbest. Bugün benim doğum günüm. Bugün doğduysam inşallah ölmeyeceğim de.
Anne yavaş git ya, korkuyorum ben.
Sen emniyet kemerini bağlamadın mı yoksa?
Bağladım ama bol geliyor, bol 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 geliyor.
Tamam, korkma. Ya sen korkma, korkma, hiçbir şeycik olmaz. Benimlesin işte. Daha ne istiyorsun?
Evet anne arabaya bakıyorum da arabaya kamber falan yaptırmışsın.
Arabada yok yok, istediğin her şey var. Bu sefer paraya kıydım, arabamı güzelleştirdim.
Uuu. Araba zaten beş milyar.
Ya beş milyar da benim ona yaptığım masrafın hesabı ne olacak?
on milyar.
Yok on milyar değil, on milyardan fazla şimdi saydırtma bana tek tek.
Ne?
Ya oğluş kafamı dağıtma ya, bak bak nerelere gidiyorum ya. Görüyorsun, şimdi sana masraflarımı sayayım, sen mi ödeyeceksin faturayı?
Ya.
E tamam, sen uslu uslu otur yanımda işte, bak bak nasıl vurduğumu izle. Daha kimlere kimlere vuracağım. Bugün bayağı terör estiriyorum yollarda.
Ay anne, dikkat et anne, dikkat et.
Trafik canavarı olarak yollarda uçuşuyorum. Şimdi izlediğiniz videoda gördüğünüz bütün hatalar yapılan hatalardı. Ve devam ediyor. Bu hataları hiçbir sürücünün yapmamasını öncelikle ikaz ediyoruz. Kesinlikle yapmıyoruz. Örümcek anne yapar ama siz yapmazsınız. Biliyorum. Evet, ben cezamı ödeyeceğim, çekeceğim de. Kabul ediyorum. Burası da var ya Kapadokya gibi ha.
Dikkat et de Kapadokya'nın kapağına düşmeyelim.
Yok yok. Daha nerelere düşeceğiz, sen izle de gör.
İnşallah denize girmeyiz de bir şey olmaz.
Deniz mi? Denizi boş ver şimdi sen. Geziyorsun işte bak. Dağ, bayır.
İleride baraj var.
Ne varsa.
İleride baraj var, baraj.
Balık mı tutalım?
Bilmiyorum, tutalım mı?
Tutalım.
Bagajında var mı baraj?
Olta mı istiyorsun? Ya ben elimle bile tutarım bugün. Çılgın anne yollarda, çılgın çılgın her türlü hareket beklenir bu örümcek anneden.
Evet şu anda. Aa! Adam herhalde yatıyor. Çok sıcaklamış.
Adam var ya, kesin haberlerde ya da radyodan izledi benim terör estirdiğimi, böyle sıkıntılı bir araba sürdüğümü. Adam yere yattı ki bir de beni ezmesin bu dedi. Bak şimdi seni uçurayım mı şuradan aşağıya?
Anne nereye götürdün arabayı? Hayır yok istemiyorum.
Uçurayım uçurayım.
Hayır hayır istemiyorum.
Ya çok güzel uçururum ben.
Bak bakayım motoya bir şeyler olmuş mu?
Bakıyorum. Motor sağlam. Yerinde duruyor. Yerinde duruyorsa sağlamdır.
Tamam anne sen şuradan bir zıplasana.
Zıplayayım mı?
Zıpla zıpla. Seni izleyeceğim ben de.
Tırmanayım mı? Örümcek anne tırmansın diyorsun.
Zıpla sen.
Bak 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 nasıl da dalıyorum. Görüyorsun değil mi? Açtım kanatlarımı.
Kala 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 kala.
Vulu vulu vulu. <laughs> Yüzdüm yüzdüm. Bayağı güzel yüzdüm ya. <laughs> İyi yüzdüm. <laughs> Takla takla çıktım kaya. Gördün mü oğlum? <laughs> Oğluş bugün ben ben değilim dedim sana ya. Benim kafa yerinde değil. Bugün kafa güzel. Bugün su içtim, suda ne var bilmiyorum. <laughs> Bak oğluş benim kafam duman. Vallahi şurada usul usul. <laughs> Oğluş kendimde değilim. Bana bir tane tokat at oğluş. <laughs>
Anne anne.
Yaşıyor musun oğluş?
He, yaşıyorum. Tamam hadi hadi.
Bak bak nasıl sürüyorum. Güzel sürüyorum değil mi? Uçurayım mı şimdi şuradan denize? <laughs> Gulu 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 yapsın mı arabada? <laughs> Bak izle izle bak bak arabaya. Örümcek anne kendine değil diyorsunuz. Duyuyorum sizi. Örümcek anne kendine gel diyorsunuz. Kendimdeyim kendimdeyim. Hiç sıkıntı yok, merak etmeyin. Bak bak neler yapıyorum ben. Buraya da ne diye taşları koymuşlarsa bunların hepsini denize mi atsam acaba? Aslında iyi olur ha. Arabayı parçalayayım mı bugün?
Parçalama parçalama. Arabayı suya sok temizle. Sonra geri çıkar.
<laughs> Arabada gulu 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 yapıyor şu an. <laughs> Gulu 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 gulu.
Ay gülme krizine girdi örümcek anne. Arabayı süremiyorum işte, gülmekten arabayı süremiyorum bak. Denize mi giriyorum, karaya mı giriyorum ben de bilmiyorum. Bugün iyi değilim. Oğlum sen beni en yakın bir hastaneye götürsene, bir sakinleştirici yaptırsana. İleri mi gidiyorum, geri mi gidiyorum? <laughs> İyi gidiyorum yalnız, ileri geri derken iyi gidiyorum, gitmiyor muyum ya?
Gidiyorsun gidiyorsun.
<laughs> Bak görüyorsun.
Anne dikkat dikkat düşeceğim ya.
Sen niye düşesin? Araba düşecek ya. <laughs> Oğluş, bak oğluş var ya, sen de bana benzedin ha. Gülmekten kendine gelemiyorsun ha. Sen de bence seviyorsun.
Anne doy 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 diyorsun git işte ya.
Tamam işte, düzgün gidince güzel olmuyor, zevkli olmuyor. Böyle daha zevkli olmadı mı yalnız?
<laughs>
Gulu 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 istiyorum, farkındayım. Gulu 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 guluya götüreyim mi seni oğluş? <laughs> Oğluş iyi misin?
İyi mi?
Bence ilk önce sana bir sakinleştirici yaptıralım.
Hadi hadi gidelim.
Nereye gidelim?
Buradan yavaş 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 yavaş.
Eve mi gidelim? Ya hiç de kırılmıyor bunlar ya.
Düşme.
Ne diye koymuşlarsa. Kırmam lazımdı onları da.
Kıyarsın merak etme, gulu gulu yaptıktan sonra.
<laughs> Gulu guluya gidiyoruz mu?
Yok, ilk önce bitirelim de videomuzu. Sonra gideyiz gulu guluya.
Evet, evet arkadaşlar, bugün güzel bir sürüş yaptığıma inanıyorum. Bugün keyfim yerindeydi, kafam güzeldi. Sadece su içmiştim. Bütün kuralları çiğnemiştim. Hepinizi seviyorum. Siz bu hataları kesinlikle yapmıyorsunuz.
Evet. Bu arada videomuza tam tamına beş yüz like istiyoruz.
Evet, beş bin like istiyorum ben bugün. Like'larınıza ayrıca cevap da yazacağım. Kendim bizzat cevapları da yazıyorum. Sizi seviyorum.